Hayat gizemlerle dolu. İnsan, kainat, kozmos, mikro ve makro alem. Bilinen ve bilinmeyen, görülen ve görülmeyen esrarengiz yaşamın sırları. İnsan üst perdede kainat, kainat alt perdede bir insan gibi. Küre ve zerreler arasındaki kudretli bağını görmemek mümkün değil. Hayatın merkezinde halife nitelikli mükerrem varlık. Acaba insan mı değerli yoksa ona yüklenen mana mı? Sahiden de insan ne için gelmişti bu dünyaya? Sırlarla kaplı benliğini ve efsunkar cevherini keşfetme amacıyla girift arayışlar içerisinde yürüyen dertli bir yolcu. Hikmet, irade, disiplin, gelişim ve metafizik. Farklı bir açıdan din, tarih, dil, kültür, kader, ruh ve maneviyat. İlahi kelamın rehberliği, peygamberlerin beyanı ışığında, kadim ulemanın izinde bir yol. Kaynaklarımızdan ilhamla hayatı yorumlamaya, sorularımıza cevaplar bulmaya ve en önemlisi hakikati zamanın diliyle ifade etmeye çalışıyoruz. Mesnetsiz, asılsız bir takım söz ve hurafelere itibar etmeden, doğruluk ve istikamet ölçüsünde merakımızı zenginleştiriyoruz. Öğrenmekten değil, merakınızı kaybetmekten korkun. Sizleri bu minvalde ürettiğimiz içerikleri izlemeye davet ediyorum. Abone olmayı, takipte ve duada kalmayı unutmayın. Selametle.